Merhaba arkadaşlar. yirmi altıncı dersimiz Birinci Dünya Savaşı öncesi Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı öncesi etkileyen en önemli olaylar Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali'nin getirdiği neler diyoruz? Sonuçlar diyoruz. Şimdi ilk önce Fransız İhtilali ile başlıyoruz. Fransız İhtilali'nin etkisiyle Osmanlı topraklarında yaşayan azınlıklar isyan ettiler. Biliyoruz, Osmanlı çok uluslu bir yapıya sahipti ve topraklarında Müslüman olmayan diğer milletlere azınlık deniyordu. Bunu daha önce söylemiştik. Ve Fransız İhtilali'nin getirdiği en önemli sonuç da milliyetçilik akımıydı. Yani bunun en bilmemiz gereken kısmı, milliyetçilik akımıyla her devlet kendi bağımsız, her millet, düzeltiyorum pardon, her millet bağımsız olarak devletini kurmalıdır fikri ortaya çıkıyor. Bunun üzerine Osmanlı'da yaşayan, bağımsız olmayan diğer milletler ne oluyor? Az isyan çıkartarak bağımsızlıklarını kazanmaya çalışıyorlar. Hemen milliyetçilik akımından etkilenerek ayaklanan azınlıklar bağımsızlıklarını kazanmayı amaçladılar diyoruz. Osmanlı Devleti yayımladığı fermanlar ve ilan ettiği meşrutiyet yönetimiyle birkaç ders önce de görmüştük bunu. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla ülkede azınlıklara çeşitli haklar vererek bu isyanları önlemeyi amaçladı. Olumsuz durum, yani azınlıkların bahane ettiği sorunları çözmeye çalıştı. Ama bu azınlık isyanlarında batılı devletlerin kışkırtması da çok etkili. Onlar Osmanlı'yı zayıf düşürmek, Osmanlı'yı zor durumda bırakmak, Osmanlı toprakları üzerinde çıkar elde etmek ya da azınlıkları bahane ederek sürekli Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etmek amacıyla ne yapıyorlar? Bu azınlıkları kışkırtıyorlardı. İkinci sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı deyince buhar gücü bulunmuştu ve kas gücüyle veya hayvan gücüyle yapılan üretimin yerini buharlı makinalar almıştı. Böylece üretim artmıştı, ulaşım kolaylaşmıştı. Üretim artınca ortaya ham madde ihtiyacı çıktı. Bu da sömürgeciliği hızlandırmıştı. Artı ürettiğin malları satma ihtiyacı ortaya çıktı ve pazar ihtiyacı ortaya çıkmıştı. Hemen on sekizinci yüzyılda Avrupa'da teknik ve bilimsel gelişmelerin etkisiyle sanayileşme hız kazandı. Yeni fabrikalar kurulmaya başlandı. İngiltere ve Fransa sanayileşmiş devletler ucuz ve bol miktarda mal üretip farklı ülkelere pazarlamaya başladılar. Ancak üretimde ham madde ve satışta da pazar sorunu ortaya çıktı. Yani devletler dünyanın en önemli ham madde kaynaklarını ele geçirmek, dünyanın en büyük pazarlarına sahip olabilmek için hızla silahlanıyorlar ve bu silahlanmada Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının temel nedenlerinden birincisi diyoruz. Mesela ham madde ve pazar arayışıyla sömürgecilik hız kazanıyor. Silahlanma yarışı da bunun sonunda. Ham madde ve pazarlara sahip olan devletler bunları kaybetmemek için hızla silahlanırken yeni kurulmuş, sanayileşmiş Almanya ve İtalya özellikle ne yapıyor? Ham madde ve pazar elde etmek için hızla silahlanıyor ve bu durum ülkelerin gruplaşmasına, bloklaşmasına neden olacak ve Birinci Dünya Savaşı çıkmadan önce bu gruplar oluşacak ve savaş çıkacak diyeceğiz. Şimdi bu durumdan Osmanlı Devleti nasıl etkileniyor? Osmanlı Devleti batılı devletler karşısında sanayileşmeyi ne yapamadı? Başaramadı. Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Bundan dolayı bağımsız bir ekonomik yapı kurulamadı. İlk kez Avrupa'dan borç istemeye başladı ekonomik sıkıntılar da başlayınca. Zamanla bu borçları ödeyemez hale geldi ve ne oluyor? Borçları tahsil etmek isteyen Avrupa devletleri Duyun-u Umumiye adlı bir kurum kurdurdular. Bu Genel Borçlar İdaresi demek anlamı. Yani Osmanlı'nın bütün gelirleri buraya akıyor ve alacağı olan devletler alacaklarının bir kısmını taksitler halinde buradan alıyorlar ve artık para kalıyorsa da o da Osmanlı'ya kalıyor. Yani bu ne demek? Osmanlı hazinesi tamamen yabancıların kontrolüne ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla ne oluyor? Demokratikleşmeye önem veriliyor. Siyasi partiler kurulacak, padişahın yetkileri iyice azaltılacak, meclisi açma kapama yetkisi elinden alınacak. Ancak bu durumda devletin dağılışını ne yapamıyor? Durduramıyor. Ve Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası Trablusgarp diyoruz. İtalyanlar tarafından işgal ediliyor. Sömürge olma, e, yapmak amacıyla. bin dokuz yüz on iki yılında Balkan devletleri, ben şöyle diyorum bu konuyla ilgili, daha dün bizden ayrılan, bize bağlı olan küçük devletler birleşerek Osmanlı'ya saldırıyorlar ve Osmanlı bu devletlere Balkanlarda büyük bir toprak kaybediyor. Evet, ikinci sayfamıza geçiyoruz. Hemen Birinci Dünya Savaşı öncesi Avrupa. Önce Almanya ve İtalya diyoruz. Almanya ve İtalya geç kurulmuş devletler. bin sekiz yüz yetmiş yılında İtalya kuruluyor. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Almanya kuruluyor. Bu devletler hızla sanayileşiyor ve sömürge elde etmeye, ham madde ve pazar elde etmeye çalışıyorlar. Karşısında dünyanın en güçlü iki devleti var. Yani pazarların, sömürgelerin ham madde kaynaklarına sahip olan bu iki devlet, bu iki devlet de sömürgelerini ne yapmak istemiyor? Kaptırmak istemiyor. Hemen sömürgeci devletler olan İngiltere ve Fransa gibi zengin ve güçlü olmayı amaçlıyorlar. Ancak İngiltere ve Fransa sömürgecilik alanında Almanya ve İtalya'ya hiçbir pay vermek istemiyor. Fransa bin sekiz yüz yetmiş yılında Alsas-Lorraine bölgesini Almanya'ya kaybediyor. Bu bölge Avrupa'daki zengin kömür yataklarına sahip Almanya ile Fransa arasında bulunan bir bölge. Almanya bu bölgeyi Fransa'nın elinden alıyor. Kömür niye lazım? Buhar gücü elde etmek için. Çünkü buhar gücü makinaların çalışmasını sağlıyor. Almanya ile Fransa'nın arası bozuk. Artı İngiltere'de yine bu iki devlete sömürge ve pazar kaptırmak istemiyor. Onların da arası yine bozuk. Şimdi Avrupa'nın önemli devletlerinden biri olan Rusya'ya gelelim. Sıcak denizlere inmeyi amaçlıyor. Yani sıcak denizi önce açıklayalım. Okyanuslarla bağlantısı olan denizlere sıcak deniz deniyor. Karadeniz bir soğuk deniz. Mesela boğazları kapattığın zaman Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nı Ka- Karadeniz'den hiçbir geminin aşağıya Akdeniz'e inmesini ne yapamazsın? Sağlayamazsın ve oradan da Atlas Okyanusu ve diğer yerlere açılamıyorsun. Dolayısıyla güçlü bir devlet olabilmek için dünyanın çeşitli yerlerindeki ham madde kaynaklarına ya da sömürgelerine ulaşman lazım. Veya diyelim ki ham maddeye sahipsin, mal ürettin, o malları dünyanın önemli pazarlarına götürüp satabilmen lazım. İşte Rusya güçlü bir devlet, daha güçlü bir devlet olabilmek için ilk amacı sıcak denizlere inmek. Yani şu anda bile Rusya'nın hala bu amacı devam etmektedir. Yani böyle e, güçlü devletlerin ya da e, İyi bir politika izleyen devletlerin ne oluyor? Düşünceleri ya da planları hiçbir zaman bitmiyor. Rusya'nın diğer bir düşüncesi ise Panslavizm politikası. Burada Panslavizmi açıklayalım. Pan birleştirmek demek. Slav Rus ırkı, izm de amaç. Balkanlarda bu ırktan oldukça fazla sayıda insanlar var. Rusya bu Balkanlara hakim olabilmek ve güçlü bir devlet kurabilmek orada ve oradan da boğazlara sahip olabilmeyi amaçlıyor. Slavları kendi idaresi altında ne yapmayı amaçlıyor? Birleştirmeyi amaçlıyor. Yani Balkanlara hakim olabilmek için Rusya'ya karşı kim var? Bir Osmanlı Devleti var. Balkanlarda büyük bir toprak ona ait. İki, Avusturya Macaristan İmparatorluğu var. O da yine Balkanlara hakim. Dolayısıyla Rusya'nın bu politikası hem Osmanlı'yı hem Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu ne yapıyor? Rahatsız ediyor. Şimdi İtilaf ve İttifak devletleri diyelim. Önce ben şuraya savaş başlamadan önce bunlar üçlü ve İtilaf ve üçlü ittifak diye ayrılmıştı. Onu önce üçlü olarak oluşturalım. İtilaf devletlerini yazıyorum. İngiltere. İngiltere Almanya ile sömürge ve pazar arayışından dolayı düşman. Dolayısıyla karşısında Almanya ittifaka yazıyorum. Arkasından Fransa Almanya'ya Alsace-Lorraine denilen zengin kömür yataklarına sahip bölgeyi kaybetmiş ve orayı Almanya'dan almak istiyordu. Almanya ile düşman. Otomatikman Almanya'nın karşısında İngiltere'nin yanında yer alması lazım. İtalya geç kurulmuştu Almanya ile birlikte ve sömürge ve pazar arıyordu, ham madde kaynakları arıyordu. Almanya ile derdi, sıkıntısı aynı. Diyor ki birlikte hareket edersek amacımıza daha kolay bir şekilde ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz diyor. Arkasından İngiltere ve Fransa yanlarına Rusya'yı da alıyorlar. Böylece üçlü itilaf oluşmuş oluyor. Almanya ile İtalya ise yanına Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu alıyor. Avustralya değil bakın. Avusturya Macaristan. Bu tek bir devlet. Yani iki tane ismi iki tane yazıyoruz diye iki tane olduğunu düşünmeyelim. Üçlü ittifak da böyle oluşuyor. Savaş başlamadan önce durum böyle.
Savaş başlar başlamaz İtalya taraf değiştirecek. Hemen şöyle yazalım. Çünkü İtalya Avusturya Macaristan'la iyi değil araları. Yani Avusturya Macaristan topra-, Avusturya Macaristan devleti İtalyanların topraklarının bir kısmını ele geçirmiş. İtalya ondan da toprak istiyor. Dolayısıyla İtalya'nın Avusturya Macaristan'dan rahatsız olduğunu İtilaf devletleri biliyor ve İtalya'ya diyorlar ki bizim yanımıza geçersen hem Avusturya Macaristan'dan alacağın toprakları alırsın hem de Osmanlı'ya ait Batı Anadolu yani Ege bölgesi topraklarını sana veririz diyorlar. Bakın daha savaş başlar başlamaz Osmanlı'yı kendi aralarında gizli anlaşmalarla ne yapmışlar? Paylaşmışlar. Dolayısıyla ne oluyor? Hemen burada şundan da bahsedelim. Osmanlı ilk önce İtilaf grubunda savaşa katılmak isteyecek ama İtilaf grubu Osmanlı'yı kabul etmeyecek. Yani çünkü aralarında Osmanlı'yı paylaşıyorlar. Savaşın çıkmasının en büyük nedeni petrol kaynakları ya da ham madde kaynakları. O dönemde dünyanın en büyük petrol kaynaklarına sahip olan ülkesi Osmanlı. Dolayısıyla Osmanlı'yı kendi yanlarına alırlarsa Osmanlı'nın elindeki petrol kaynaklarını nasıl ele geçirecekler? O yüzden kibarca Rusya'yı kaybederiz diyerekten, yani Rusya boğazları istediği için Osmanlı'yı reddediyorlar. Ama diyorlar ki aman ha, karşı tarafta da savaşa girme, tarafsız kal. Ama Osmanlı tarafsız kalamayacağını da biliyor ve yalnızlaşıyor, siyasi bir yalnızlığa uğruyor. Bunun üzerine o dönemde Osmanlı'yı yöneten İttihat ve Terakki Partisi yöneticileri Enver Paşa ve arkadaşları Alman hayranı ve savaşı kesinlikle Almanya'nın kazanacağına inanıyorlar ve bir oldu bittiye getirilerek Osmanlı İttifak Devletleri grubunda savaşa ne olmuş olacak? Katılmış olacak. Daha sonra buraya Çanakkale Savaşı'nı Osmanlı kazandıktan sonra en son kim katılacak? Bulgaristan katılacak. Diğer tarafa bin dokuz yüz on yedi yılında A B D katılacak. Bunun yanında daha bir sürü küçük devletler var. Sırbistan, Romanya, Yunanistan gibi devletler ekleyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması diyoruz. bin dokuz yüz on dört yılında Avusturya Macaristan Veliahtının Veliaht demek kraldan sonra başa geçecek, kral olacak kişi demek. Bir Sırplı tarafından Saraybosna'da eşiyle birlikte öldürülmesi. Tabii savaşın başlamasına kıvılcım bu. Yani bardağı taşıran son neden. Savaşın başlamasının nedenleri yüz yüz elli yıl öncesinden sanayi inkılabı ve Fransız İhtilali'nin getirdiği sonuçlarla birlikte zaten başlamış. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan gerekçe bu oldu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu katillerin Sırbistan'a sığındığını ilan ediyor ve katillerin kendilerine verilmesini istiyor. Kabul edilmiyor ve Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açacak ve Sırbistan'ı koruyup kollayan kim var? Rusya. Rusya da bu sefer Avusturya Macaristan'a savaş açıyor. Zaten üçlü itilaf ve üçlü ittifak oluşurken şöyle denmişti. Hangi tarafa bir saldırı olursa diğer devletler de ne yapacak? Onun yanında diğer tarafa saldırıya geçecek ve böylece savaş çıkmış oluyor. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce İngiltere ve Fransa'ya ittifak teklifinde bulundu. Yani o tarafa katılmak istedi. Ancak bu devletler bu teklifi reddettiler. Hemen söylüyoruz. Savaş başında tarafsızlığını ilan eden Osmanlı Devleti İngiltere ve Fransa tarafından da ne oluyor? Destekleniyor diyoruz. Ancak Osmanlı yönetiminde etkili olan, biraz önce anlatmıştım, İttihat ve Terakki Cemiyeti Almanya'ya olan hayranlıklarının da etkisiyle Almanya ile bir ittifak imzalanıyor ve böylelikle Osmanlı Devleti bir, kaybettiği toprakları, kaybettiği toprakları geri almak, iki, siyasi yalnızlıktan kurtulmak amacıyla ve savaşı Almanya'nın kazanacağına kesin inanıldığından dolayı Almanya'nın yanında savaşa giriyor. Almanya ise Osmanlı'yı çok istiyor. Neden? Bir, Osmanlı'nın jeopolitik konumu, yani bulunduğu yerin önemi. Boğazlara sahip, Süveyş kanalına ele geçirme ihtimali var, önemli yeraltı kaynaklarına sahip. Padişahın halifelik gücünden yararlanmak istiyor. Yani İngiliz-Fransız ordusunda sömürgelerden gelen Müslüman askerler var. Bu askerleri etkilemek istiyor. Çünkü halife olan padişah Almanya'nın yanında savaşa girerse karşı taraftaki Müslümanlar savaşmaktan vazgeçebilirler ya da isteksiz davranabilirler diye. Üçüncü olarak da Osmanlı Devleti'nin insan gücünden yararlanmak istiyor ve Almanya'da yine Osmanlı'nın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ne yapıyor? Ele geçirmek amacıyla Osmanlı'yla iyi geçiniyor diyeceğiz ve Osmanlı böylece savaşa girmiş olacak. Diğer sayfamıza geçtiğimizde etkinliğimizi yapalım. Birinci etkinliğimizi. Aşağıdaki tabloda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmasının amaçlarını ifade eden bilgilerin karşısına tik işareti koyunuz. bir. Kaybedilen toprakları geri kazanmak doğru. iki. Dış borçlardan ve kapitülasyonlardan kurtulmak doğru. Kapitülasyon ayrıcalıktı dış borçlardan. Almanya'ya Almanya'ya silah desteği sağlamak yanlış. Almanya Osmanlı'ya silah desteği sağlıyor. Sadece Osmanlı elinde insan gücü var diyoruz. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak doğru. Sömürgecilik faaliyetlerine katılmak yanlış diyoruz. Şimdi ikinci etkinlikte aşağıda Birinci Dünya Savaşı öncesinde devletlerin siyasi amaçlarının neler olduğunu yazalım. Hemen ne yapıyoruz? İngiltere ne oluyor? Sömürgelerini kaptırmak istemiyor ve Osmanlı elindeki Osmanlı elindeki petrol kaynaklarını ele geçirmek istiyor. Fransa'da aynı. Almanya'nın aldığı Alsas-Lorraine'i, zengin kömür yataklarına sahip Alsas-Lorraine'i geri almak istiyor. O da yine sömürgelerini kaptırmak istemiyor ve Osmanlı'nın yeraltı kaynaklarına göz dikmiş. Almanya ile İtalya'nın derdi aynı. Geç kurulmuş bu iki devlet. Sanayi inkılaplarını yapmışlar ve sömürge elde etmek istiyorlar. Pazar elde etmek istiyorlar. Dolayısıyla bu iki devletin amacı da aynı bu diyoruz. Rusya ise güçlü bir devlet olmak istiyor. Zaten o sıralarda güçlü ama daha güçlü bir devlet olmak istiyor. En önemli istediği şey boğazları ele geçirip sıcak denizlere inmek. Boğazları ele geçirmek, sıcak denizlere inmek artı Panslavizm politikasıyla Balkanlarda bir Slav devleti kurup oralara hakim olmak artı yine o da Osmanlı elindeki petrol kaynaklarını ne yapmak istiyor? Ele geçirmek istiyor. Avusturya Macaristan yine aynı. Balkanlarda o bölgeyi Rusya'ya kaptırmak istemiyor. O da Balkanlara hakim olmak istiyor ve daha güçlü bir devlet olabilmek için ne yapıyor? Sömürge arıyor diyoruz ve bunu yazamadık yer küçük olduğu için artık anlatımdan siz yazarsınız. Diğer etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki şemada boş bırakılan yerlere uygun devletleri yazınız diyor. Birinci Dünya Savaşı'nda devletler diyoruz. İtilaf devletleri, üçlü itilaf, üçlü ittifak diye başlangıçta biz ayırmıştık bunu biliyorsunuz. İttifaka yazıyorum. Başlangıçta Almanya, İtalya ve Avusturya, Macaristan, kısa yazıyorum şöyle, İmparatorluğu. İtilaf deyince İngiltere, Fransa ve ne diyoruz? Rusya diyoruz. Daha sonra savaş başladıktan sonra başka devletler ne yapacak? Bu ittifaka katılacak diyeceğiz. Şimdi etkinlik dört, dörde geldik. Aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun şekilde tamamlayınız. Hemen bakıyoruz. Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'nden olumsuz etkilenmiştir. Çünkü çok uluslu bir yapıya sahipti ve Osmanlı'da yaşayan azınlıklar, yani diğer uluslar bağımsız olabilmek amacıyla Osmanlı'ya karşı isyan ediyor ve özellikle Osmanlı'yı zayıf düşürmek isteyen, Osmanlı üzerindeki çıkarlarını gerçekleştirmek isteyen Avrupa devletleri ve Rusya özellikle Osmanlı'daki bu azınlıkları kışkırtıyor. Diğerini okuyorum. Osmanlı Devleti sanayi inkılabından olumsuz etkilenmiştir. Çünkü sanayi inkılabı yapamamış, Avrupalı devletlerin ham madde ve pazarı durumuna gelmiş. Dolayısıyla Avrupalı devletler kapitülasyonlar sayesinde, kapitülasyon neydi? Ayrıcalıktı kelime anlamı. Avrupalı devletler gelip Osmanlı topraklarından istedikleri gibi ham madde alıyorlar. Ürettikleri ucuz ve seri olarak ürettikleri malları gelip Osmanlı topraklarında istedikleri gibi satabiliyorlar. Bu da Osmanlı topraklarındaki üreticilerin ne oluyor? O Avrupa'dan gelen mallarla rekabet edememesine neden oluyor ve iş yerlerini kapatmalarına neden oluyor. Bu da Osmanlı'da ekonominin çökmesine ve işsizliğin hızla artmasına neden oluyor. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Birkaç tane de konuyla ilgili soru çözüp konumuzu sonlandıracağız. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi ya da hangilerinin söylediği devletler ile ilgili Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti'ne karşı olumsuz faaliyetlerde bulunmuştur dediğimizde hangi ifadeler ortaya çıkıyor diyoruz. İtalya bin dokuz yüz on bir yılında biliyoruz Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablusgarp'ı da işgal etmişti. Rusya sıcak denizlere inmek, Balkanları ele geçirmek için Panslavizm politikası gidiyordu. O da var. İngiltere, Osmanlı'nın Yasin'in söylediği zengin petrol kaynaklarını ele geçirmek istiyordu. Yani kısaca hepsi var diyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Tabloda Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletleri arasında yer alan devletlerden kaç tanesi gösterilmiş? İttifak diyoruz. bir. Almanya var. iki. Osmanlı sonradan katıldı var. üç. Avusturya Macaristan var. Yunanistan yok. Yani doğru cevabımız üç oluyor. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bir ders. Seneye TEOG sınavına gireceksiniz. Seneye yine aynı konuları göreceksiniz. Bu sene bunları güzel öğrenirsek seneye kolaylık olacaktır. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri, sanayi inkılabı, Fransız İhtilali'nin ne gibi nedenleri olmuş savaşın çıkmasına, Üçlü İtilaf nasıl oluşmuş, Üçlü İttifak nasıl oluşmuş, Osmanlı savaşa nasıl girmiş, Almanya Osmanlı'yı niçin istiyor? Bunları güzel bir şekilde öğreniyoruz ve sorularımızı da, geri kalan sorularımızı da artık siz çözersiniz. Bu konu seneye ile bağla, sene, gelecek seneyle bağlantılı olduğu için e, biraz daha önem gösterirsek iyi olur diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.